Herkese merhaba arkadaşlar. Vega Pazar serisi bölüm sekizde karşınızdayım. Bu bölümde çok fazla böyle kar yapamadık. Bunun sebebi de genelde böyle daha çok item aldım ama bol bol böyle muhabbetle karşınızdayım. Bir de bir, muha- bir farklı bir muhabbet var, onu da bölüm dokuzda anlatacağım. Çünkü bu bölüm çok uzun oldu, yani yirmi iki yirmi üç dakika falan oldu gerçekten. Hani sürekli böyle altı dakikalık video atıyor, atıyorsun falan diyordunuz. Bölümü olabildiğince uzun tuttum. Hani böyle muhabbete doyun diye abi böyle uzun uzun bölüm çektim. Ee, kanala eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Eğer hani video beğenmezseniz de dislike atın aga, ama hani ben buna çok takılan bir insan değilim. Çünkü bana kalırsa ben kaliteli içerikler üretiyorum ki bunu zaten e, like atarak gösteriyorsunuz. Yani genelde like sayısı dislike'e göre çok daha fazla oluyor her zaman. Hani sadece bunu yani beğeniyorsanız beğenin aga, yani çok fazla uzatmıyorum, videoya geçiyorum. Zaten göreceksiniz yani ne aldım ne sattım falan, her şey şeffaf aga bizde diyorum. Ve videoya geçtim beyler. Kanka artı on Rebirth Iron Impact artı üç Mino. Ee, sana kaç? üç bin beş yüz elli şeyden yollayacağım. Papara'dan yollayacağım.
Aynen.
Bana şeyden de WhatsApp'tan da Papara şeyini at, numaranı at. Hemen iki dakikada onu da halledeyim.
Bir dakika dayı, atıyorum. Dayı sen de değil mi bak, onaylıyorum.
Bende bende.
Baba bu saatten sonra vicdanına kalmış.
<laughs> Yok yok baba, öyle şey mi olur?
Ben onayladım.
Eyvallah, onayladım ben de. Kanka şeyden at bana, WhatsApp'tan e, Papara'nı at. Papara zaten hemen düşüyor.
Aynen öyle. Dur şimdi WhatsApp'a geçiyorum, bekle.
Onayladım. Gelmiştir şimdi.
Geldi baba.
Geldi mi hemen ya?
Aynen öyle.
Oha. Beyler konuşmaları duydunuz. Yani e, sesi büyük ihtimal size de gelmiştir. Şunun elli M buyu varmış. Bir G B pazardaydı. Şey doksan beş M falan pazardaydı. Öyle bir şeydi. E, elli M buyu vardı dedi, aldık. Bunun işte şey, bunun parasıyla da gemleri kırdı arkadaş. Bu Smite Armor vardı daha önceden. İki tane Raptor, bir tane Shard, bir tane de Iron Bow atmış. Yani büyük ihtimal bunlar attı. Gerisi de Shell'ler falan işte. Deko Meko attığımı bilmiyorum artık. Ya atmadı. Onu da şey Deko inşallah atar falan demişti ama atmamıştı. E, gereksiz yerleri kırpacağım, hani siz de boş yere izlemeyin diye bu önemli konuşmaları izleteceğim sizlere de. Özet olarak da kısa bir özet geçeyim size. Ellemden bunu aldım. doksan M falan ben satarım büyük ihtimal, bilmiyorum. Hani bundan <laughs> zaten dolandırılmıştık biz zamanında, biliyorsunuz. Ee, Iron Impact aldık. Bunu üç binden saydık. Bunu da Mino'yu da kaç beş yüz elli T L'den saydık bunu da. beş yüz elli T L'yi de hatta şöyle direkt hesaplayalım direkt makineden. beş yüz elli şu an G B kaç para abi? altmış yedi çekişimiz altmış dört buçuk satışımız altmış beş diyelim. altmış beşten hesapladığımızda sekiz yüz kırk altı M, yani sekiz yüz elli M'den de bunu almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. O da, e, nişanlanıyormuş, evleniyormuş. Ona da tekrar buradan mutluluklar dilerim. O da bizim videoları izliyor. Oradan zaten bulmuş etmiş bizi. Bu kadar. Pazara devam ediyorum. Çok fazla, çok da fazla gereksiz uzatmayayım. Daha, daha ay, konuşamadım. <laughs> Çok, çok da gereksiz uzatmayayım. Pazara devam ediyorum. sekiz yüz elli M'den aldığım rol artı biri arkadaşlar satıyorum. dokuz G B karşılığında elli M'lik net, net kazancımız var. Ee, bu arkadaş da pazarcı bu arada. Bu da elit pazarda. Bunu da tanıyorum ben. Daha henüz tanışmadık ama pazar yaptığını biliyorum yani. Ee, elit pazarda yapıyor. Artı sıfırları falan topluyor. O da büyük ihtimal rolleri topluyor. Piyasasını mı arttıracak, ne yapacak artık bilmiyorum. Beni, e, beni de ilgilendirmiyor. Şöyle Ring of Life yazalım. Pazarda benden başka satanı var mıydı? Yok. Tamam, belli topluyor bu. Piyasasını arttırmaya çalışacak. Ee, artı sıfırları toplamış, iki yüz seksen M'den almış. Benden de artı biri çekti işte, onda dokuz buçuk on G B'ye falan büyük ihtimal piyasasını yükseltecek. Durum bu şekilde. Karakterimde toplam şu anda, e, bankada yirmi bir G B param var. Üstümde de on altı G B param var. Yani toplamda otuz yedi G B'lik bir paramız var. E, karaktere şey yeni itemler al-, alacağım. Yani biraz, e, float geçeceğim alttan işte. Gelen P M'leri geri çevirmeyeceğim. Bir de iki G B'lik, yani iki G B'nin altında item almamaya özen göstermeye başladım. Çünkü çok fazla mesela şeyler geliyor. Artı sekiz paper setler falan geliyor. Yani günde dört beş tane falan böyle işte, e, sekiz paper set, ne bileyim M P rek, o tarz itemler geliyor. E, karakterlerde de yani çok fazla böyle on yirmi tane bilgisayarım olmadığı için de bir de bir tık artık böyle elite girmek istediğimden dolayı da artık böyle daha çok iki G B üstü itemler alma kararı aldım. Yani bu benim için daha iyi olacak. Vega'da da şey çok fazla pazarcı yok. Yani ne bileyim yayıncı falan yok Vega'nın. Ha bir de bak <laughs> şunu da söyleyeyim. Bir arkadaş şey demişti. Ee, Vega'ya yeter kötülemeyi bırak falan filan demişti. Bir arkadaş yorum atmış. E kardeşim ben size Vega'yı kötülemiyorum ki. Ben size olan bir şey söylüyorum. Ben burada bir tane mesela örnek söylüyorum. Ee, bir tane video atıyorum. Ben o videoyu bir hafta, bir haftada ne bileyim sekiz günde dokuz günde çekiyorum. E kardeşim videoda ne kadar kazanmışım? on G B, on iki G B neyse. E gidin diğer yayıncılara bakın. Adam bir haftada video çekiyor, yirmi G B, otuz G B para kazanıyor. Pazarı ölüyor, itemlerin fiyatları düşüyor. Mesela bak örnek veriyorum abi. Eagle, tamam mı? Artı sekiz Eagle'ı ben on iki nokta altıdan almıştım. Tabi bir ay önce bak, bak bir ay önce. Şu an pazarda on iki nokta altı. Bunu trade ile on ikiye, on bir yetmişe falan verecekler. Ben bunları size söylüyorum ki hani ben kazanıyorum tamam eyvallah ama hani zarar ettiğim itemler de var. Siz bunları bilmiyorsunuz. Çoğu insan bunları göstermez. Ben size bunları gösteriyorum. Bak Elsium al. Kaça aldık? yüz doksan beş M'den Elsium aldık örnek.
Niye pahalı lan bu? Bak bu yüz doksan iki G B falan pazarda normalde. Bunun normal satışı bu değil. Daha dün akşam baktım. Pazara koymuştum ben iki G B'ye. Çok fazla şey rekabeti var diye pazardan kaldırdım. Örnek. Hani ben size Vega'yı kötülemiyorum kardeşim. Ben size olan bilgileri söylüyorum. Sonradan pazara gelecek, başlayacak. Ya kardeşim öyle anlatıyordun, böyle anlatıyordun, işte senin yüzünden geldik falan filan muhabbeti çekmeyin diye ben size her şeyi şeffaf bir şekilde anlatıyorum yani. Neyse çok da fazla gereksiz uzatmayayım. Ee, elli M'lik karı da haneye yazdım. Pazarıma da devam ediyorum artık. on iki G B yetmiş M karşılığında aldığım No Rebirth artı yedi Mithril seti takasla arkadaşa veriyorum. Ee, yedi Dragon set Rebirth şeklinde. Üstü önde bir tane D S yedi koyacak arkadaş. Aynen hepsinde S T R basılı, hiçbir sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, on iki nokta yetmişten Mithril'i almıştık. Bunu T L ile almıştık. G B'ye yansıttığımızda on iki nokta yetmiş oluyordu. Ee, Mithril setle takasladım. Bunları da kaça geldi? Ee, on dört nokta seksene falan Mithril saydık. Yani on beş G B diyelim ona. Bu Dragon seti de on üç buçuktan saydım. Sel fiyatından saydım. Çünkü Mithril bayağı bir bekletti. Dedim yani bari takasa gireyim. Bu ara herkeste de Mithril olmaya <laughs> başladı yani. Bala ne diyeyim artık. Takasa girdik. Bunları on üç buçuktan saydık. on beşte onlara desek. E, bir buçuk G B'lik karımız var Mithril'den. Üstüne bir de D S'yi aldık. D S'de şu an pazarda yüz kırk M'e yakın bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. yüz otuz beş M'de bu var. Ee, bir buçuk G B oradan kazandık. yüz otuz M'de buradan. Yani toplamda iki yüz seksen M'lik kazancımız var. Ya tabii bunları satarken, e, kerhanesine yansıtmayacağız, o ayrı bir şey. Bir de ayrıyetten bu İ İ için bir tane arkadaşla anlaşmıştım üç bin beş yüz liraya. Gece konuştuk. Arkadaş sabah alacaktı işte, başka banka kullanıyordu, transfer falan yapamazdı. Ee, sabah olduğunda yazdı işte almayacağım falan filan. Dedim niye almıyorsun? Hani çünkü Rep on bire göre bayağı uygun fiyatlı veriyordum ben bunu, üç bin beş yüz lira. Rep on bire biliyorsunuz dört bin üç yüz dört bin dört yüz lira, yani tek rep'e sekiz yüz T L f-, fark eden item yani. Hani tek rep'te bu kadar fark eden başka bir item yok. Hani fiyat aralığına göre hani sekiz yüz T L üç, yani item üç bin beş yüz lira ama tek rep'te sekiz yüz lira fark edecek. Yani bu kadar kar şeyi olan yok tek rep'te. Arkadaş vazgeçti, ben onu satamam falan filan dedi daha sonra, hani üç beş ay sonra server'ı bıraktığımda satamam dedi. Dedim ben alırım falan filan. Yine de yok dedi. Çoğu pazarcı işte buna <laughs> fiyat falan vermemiş öyle dedi. Bu şekilde kaldı. Bakalım bunu daha nasıl satacağız. Ee, kerhaneye de kar yazdım. Dediğim gibi yüz elli oradan, yüz otuz da buradan. Toplamda iki yüz seksen M'i, e, koydum. Bunları satarken de videoya almayacağım. Çünkü bunlardan, e, takasladığımız için video koymanın bir anlamı yok. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
on iki G B altmış M'den aldığım E E sekizi arkadaşlar on iki G B'ye satıyorum arkadaşlar. E, altmış M zararımız var bu item'dan. Bunun sebebi de malum abi, e, E N F yedi düşüyor. Ben aldığımda on dört, on dört buçuk falan da e, pazarda. on iki nokta altmışa kadar falan düştü. Ben de dedim hani bekleteceğime bu itemi satayım abi. İşte on iki G B'ye verdim. on iki G B'yi değerlendireyim dedim. İşte ne bileyim herhangi bir tane on G B'den bir tane item alırım. İşte on buçuk on bir falan satarım. altmış M'lik zararımı oradan karşılarım diye düşündüm. Ee, bir de G B ihtiyacım vardı şu an. Yani onu çıkarmak en mantıklısıydı şu an. Pazarda var mı satanı bakayım. Şu an satan yok. Dün, hatta dün de değil bugün on iki nokta altmış, on iki nokta yetmişe böyle iki üç tane full satanı vardı. Ben de dedim daha çok düşmeden bunu elimden çıkarayım en mantıklısı diye düşündüm. Ki iyi yaptım bence. Yani sürekli düşüyordu abi. Bir de Flame Ring almıştık. Ee, üç tane almıştık yanlış hatırlamıyorsam. dört G B'den almıştık. Toplamda on iki G B oraya vermiştik. üç yüz altmış M'e kadar düştü bunun şeyi, seli. Ee, Flame Ring'ler nerede? Şurada iki tane var. Ee, başka var mı? Bir tane de yan çarda olması, olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hani ondan da büyük ihtimal zarar edeceğiz gibi ama onu satmam ya abi, yani para böyle çok paraya sıkışmadığım sürece onu satmam diye düşünüyorum. Tabi dört G B aldık. üç yüz yirmi beş M bayı. Yani baksana abi tanesinden bir G B değil de hadi kaç para yetmiş M zarar etsek yedi, on dört, yirmi bir, iki yüz on M zarar edeceğiz yani. Onda bu kadar zarar etmeye gerek yok abi. E sattık. Şimdi yerine itemler koyacağım. Bankada yirmi bir G B para var. Üstümde de on dokuz buçuk var. Toplamda kırk G B. Ee, on G B'de silver bar falan var. elli G B'lik şu an, ee, para var. Bakalım item koymaya çalışacağım. Pazara devam ediyorum. Eksi altmış haneyi yazmıyorum çünkü söylüyorum yani, belirtiyorum baba. Şeffaf bizde her şey. Yani kim itemi karla satacaksınız, kim itemi zararla satacaksınız yani. Ben bunu her zaman size söylüyorum abi. yüz doksan beş M'den aldığım artı yedi Elysium almıştım iki tane biliyorsunuz, yaklaşık bir hafta önce falan. Ee, bir tanesini iki yüz on bir M'e satmıştım. iki yüz on bir M'e pazara koymuştum. Yani iki yüz beş M, iki yüz dört M falan para gelmişti bana aşağı yukarı, tam hatırlamıyorum onu. Ee, bilgisayar formattaydı o sırada çünkü. O yüzden onun, e, kaydını alamadım. Ee, diğerini de sattım. iki yüz yirmi iki M'e koydum bunu. Onu en fazlaya koymuştum. iki yüz on beş M para aldık bundan. Ee, iki yüz, şey, yüz doksan beşe almıştık. Yani toplamda yirmi M'lik kazancımız var bu item'dan. Bir de ondan ekstra artı dokuz Iron Crossbow almıştık hatırlarsanız Rebirth şeklinde. Ee, o da pazarda on bir G B şu anda. Şöyle göstereyim.
Onu da sattım o sürede. Aa, ona düşmüş. on bir G B'de ona düşmüş. Ee, onu da sekiz yüz elli M'den verdim. Onu biraz ucuza verdim. En kötü dokuz G B'ye falan okuturduk biz onu. Adam böyle iki üç gündür falan kovalıyordu. Videoları falan da izliyormuş işte. Konuştuk biraz, muhabbet ettik falan. sekiz yüz seksen dedim işte. En sonunda dedim gel aga sekiz yüz elliye çözelim işi. O da sekiz yüz elli falan diyordu işte. sekiz yüz elli M'den de onu sattım. elli M ondan kazancımız var. yirmi M bundan var. Ee, yüz doksan beş, iki yüz altı, iki yüz beş diyelim. on M'de diğer Elsium'dan var. Yani toplamda seksen beş M'lik, pardon elli, yetmiş, seksen M'lik kazancımız var. Ee, seksen M'de haneye yazıyorum. Pazara devam ediyorum. Şimdi biraz item arayacağım. Çünkü çarda çok fazla G B birikti ve item yok. Pazara devam ki. Arkadaşlar altı yüz elli M karşılığında üç parça mitril alıyorum arkadaşlar. Göğüslük artı altı, artı yedi no rebirth donluk, artı yedi rebirth ayaklık bir de. Ee, pazardaki sel fiyatı hepsi toplamda yedi yüz on dört M. Ee, ben bunları altı yüz elli M'den aldım. Yani altı yüz elli M bölü üç desek. Bunun tanesi bana iki yüz on altı nokta altı yüz altmış altıya geldi. Yani iki yüz on yedi M diye hesaplayacağım tanesini. Ee, tanesinden kaç bırakırız bilmiyorum. Hani ya gerçi bu tane hesabı yapamayız bunda ya. Göğüslükle donluk falan tamamen ayrı fiyatlardan. Ee, üçünü altı yüz elli aldım. Üçünü zaten büyük ihtimal bir kişiye falan satarız. Görürüz bakalım. Muhtemelen altı yüz seksen, altı yüz doksana falan diye okuturuz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. dokuz G B karşılığında artı üç lil alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Pazarda dokuz yüz seksen M, e, dokuz buçuğa falan trade'de veririm diye düşünüyorum. Dual var olsaydı iyi olurdu. Dual yoktu arkadaşlar. Yani şu an bir tane tek L K P, bir tane de tek Lil var. Mino dual, Mino'dan yana sıkıntı yok. Bunları da çiftlemeye çalışacağım. Çiftlersem güzel olur yani, bakalım. Bir tane Lil almıştık dokuz G B'den. Demiştim hani e, dual yapmaya çalışıyorum demiştim. Pazarda dokuz yüz seksen M'e bir tane vardı. O arkadaşı P M attım. dokuz G B'ye, e, verir misin dedim. Hatta şöyle P M'ini de göstereyim size. dokuz G B olur mu dedim Lil. Olur kral dedi. Gel sol in dedim. dokuz G B'den bunu aldık. Bunu da, e, dual yapmış olduk böylece. Yani dokuz yüz elliye veririz diye düşünüyorum. Tanesini elli elli bir G B kazanırız büyük ihtimal. Bundan sonra zaten on buçuk G B'ye fırlıyor. üç yüz yetmiş M. Hadi vergi on, on iki M'le bir de adam, e, yedi M indirim yapsa üç yüz elli M. Adam sıfırdan bassa üç artı dokuz on buçuğa geliyor zaten. Yani dokuz buçuğa her türlü okuturuz. Piyasası o, o on buçuktan ona çekse bile dokuz buçuğa verir o da büyük ihtimal.
on yedi G B yirmi beş M karşılığında artı sekiz No Rebirth Hellbreaker alıyorum arkadaşlar. O da iYouTube yazıyor. YouTube'dan takipçiymiş, alttan bağırıyordu. H B sekiz satılır satılır, ben ne dedim alınır <laughs> alınır falan. P M attım, konuştuk işte, on yedi G B teklif verdim, bayağı bir konuştuk, pazarlık yaptık falan. Ee, on yedi buçuğa indi, elli M'de bağış olsun dedi benden. Ulan elli M bağış olmasını istiyorsan on altı buçuğa vereceksin aga yani. Ben bunu zaten kaça satarım bilmiyorum. En sonkini on altı nokta sekize almıştım. on sekiz nokta sekize sattım. Ee, şu an pazarda Hellbreaker yirmi G B'ye bir tane var. Ben de işte bunu on dokuz falan çekerim büyük ihtimal. Bu pazara geçeceğim biliyorsunuz artık. Elit'in orada, e, pazar açıyoruz. on dokuz falan bunu isteyeceğim. Bir de <laughs> yaklaşık bir aydır falan elimde duran bu ring var. Yani ne yaparım artık bilmiyorum. Kaça aldığımı bile hatırlamıyorum. Bak hatırlayan varsa yorumda yazsın. beş yüz otuz mu beş yüz yetmiş mi bilmiyorum. Hani harbi kaça aldığımı hatırlamıyorum. Bir tane bölümde göstermiştim bunu alırken. Hani ben hiç hatırlamıyorum artık. Neyse bakalım ya, pazara devam. Bazı itemler o kadar o kadar uzun süredir bende ki itemleri kaça aldığımı dahi hatırlamıyorum abi. Arkadaşlar sekiz yüz elli T L karşılığında, e, G B değil T L R T D No Rebirth Dragon Set alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hepsine S T R basalım. E, sekiz yüz elli T L'yi böldüğümüzde de on iki buçuk G B yapıyor. G B şu an altmış beş selde, altmış altıdan hesapladık. on iki buçuk G B para yapıyor. Yani sekiz yüz elli T L. Pazar fiyatı da on üç buçuk falan aşağı yukarı. Şöyle WhatsApp'tan da yazdı. Trade sende mi diye. Ben de kanka diyelim. Onay verelim. Ee, itemleri aldıktan sonra paraya göndereceğiz. bin liranın altında olduğu için saatte şu an gecenin on ikisi. bin liranın altında olduğu için Fast'le göndereceğiz. bin lira altı olduğunda böyle, e, gönderebiliyorsunuz. Şöyle ödemeyi de yapalım. Fast ile gönder. Ee, Fast ile gerçekleştireceksiniz falan filan. Bugün ayın biri, şimdi gönder diyelim. Açıklama direkt gönder. Gönderdim. Tamam. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bunu da on üç buçuğa falan okuturuz bakalım. Ha bu arada şey, bir tane daha set vardı ya, Mithril setle takasladık. Onu on üç buçuktan sattım. Rebirth vardı. Onu dedim videoya almayacağım. Onu on üç buçuktan verdim. Haberiniz olsun. on yedi G B yirmi beş M karşılığında aldığım R sekiz No Rebirth Hellbreaker arkadaşa satıyorum on sekiz nokta otuza.
Dur bakayım ya. Buraya çadır açmayı denesem.
Toplamda yüz beş M'lik kazancımız var. Onu da haneye yazıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da upgrade yapacakmış. Bende bir de P X Raptor vardı. Onu da verecektim. Ondan vazgeçmiş. Daha çantayı yeni yeni toparlamaya başlamış.
Oldu.
Onu da bakalım, e, satabilirsek onu da satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten elit upgrade diye adam kulağını açmış. Bayağı ki. Neyse pazara devam. yüz beş M'i yazdım.
iki yüz otuz M karşılığında artı yedi Mithril No Rebirth alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz üç parça Mithril almıştık. Donluk, göğüslük, bir de ayaklık. Göğüslük artı altı idi. Ee, onu iki yüz elliye almıştık. Bunu iki yüz otuz aldık. Ee, fiyatı bir tık düşüyor ama bakalım yani. Diğerinde bu arada daha satmadım, duruyor. Ee, çoğu item duruyor ya. Şunu da bakalım yani, bunu soran yok. Yani abi bu itemi yani anlamıyorum neden e, soran yok diye düşünüyorum da büyük ihtimal serverda upgrade'çi olmadığı yüzünden. Çünkü hani item üç bin beş yüz lira, tek rep'te sekiz yüz dokuz yüz lira fark ediyor abi yani bu kadar e, tek rep'te bu kadar fark eden item yok yani şu an benim bildiğim. Bilmiyorum, bakalım ya, upgrade'çi yok serverda büyük ihtimal o yüzden. Yoksa hani kupon item yani abi, bayağı uygun item yani. Arkadaşlar dokuz dokuz toplamda on sekiz G B'ye aldım. Mino Duel arkadaşlar satıyorum. on dokuz buçuğa satıyoruz. bir buçuk G B'lik kazancımız var. Şöyle kontrolünü yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Normalde benim aklımdaki fiyat, e, yirmi G B'ydi. Son bir işte elli M daha kırptık arkadaşlar. Dual alacaktı falan. Bir de pazarlık ettik bayağı bir. E, toplamda yüz elli M'lik kazancımız var. Onu da haneye yazdım. Pazarıma devam ediyorum. Arkadaşlar sekiz yüz yirmi beş T L'ye aldığımız Dragon seti bana satan arkadaşa satıyoruz. <laughs> Yani garip bir olay oldu. Ee, eyvallah. Bunu da dokuz yüz liraya sattım. Normalde oyun içi dokuz, şey, on üç buçuk G B fiyat çekiyordum. Arkadaş sattı diye bu kadar uyguna verdim. Yoksa hani hayat, yani cidden bu fiyattan hayatta vermezdim. Ee, dokuz yüz on lira yapıyordu. G B yetmişten hesaplamıştık. Bu aralar G B biraz artıyor. dokuz yüz dedik abi. G B şu an kaç para? yetmiş bir lira. Yani siteden ben çeksem şu an yetmiş bir liradan çekeceğim. on iki nokta altmış yedi M para yapıyor. Ee, T L bazında yetmiş beş T L para kazandık ama oyun içi on iki buçuktan aldık, yani on yedi M kazandık. Ee, seksen beş T L'ye nasıl yapabiliriz bilmiyorum ki. Pardon, yetmiş beş T L'ye, e, ben gerçi mafyadan oluyorum şeyi, G B'yi. Ondan kaça alırız? altmış dokuz satış yetmiş desek. dokuz yüz bölü yetmiş yapsak on iki nokta seksen beş yapar. Yani otuz beş M karla verdik. Yani çok büyük bir kar değil. O da zaten hani bu aynı arkadaş verdi. Yani dün gece aldım ben ondan. Bugün aynı kişiye verdim. O yüzden böyle oldu. Yoksa hayatta vermezdim yani. Neyse. otuz beş M yazıyorum buraya da. Oyuncu G B biraz arttığı için düne göre şu an daha az çekiyorum. Yani normal gerçek hayatta yetmiş beş lira ama işte oyun içi yet-, otuz beş M paraya yani, anladın mı? T L bazında hesap yapmadığımız için bu tarz şeyler olabiliyor. otuz beş M'e yazdım ve artık pazar videosunun şeyini, ya da bu videonun sonuna gelirim. Ee, bu bölümde de yine güzel kazançlar sağladık. Oyun içi bana item satanlar, benden item alanlar, işte bana herhangi bir şekilde işte hani siz izleyenler, videoya like atanlar, abone olanlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Aranızda abilerim, kardeşlerim, Yani beni işte bir şekilde seviyorsunuz, izliyorsunuz falan. Yani neyse çok uzatamıyorum işte, bölüm sekizin de sonuna geldik. Bölüm dokuzda büyük ihtimal böyle iki üç tane elit item satarız diye düşünüyorum. Çünkü dokuz Raptor işte, Weapon, Weapon Breaker dokuz, Iron Impact, Repon falan var. Onları artık elimden çıkarmak istiyorum. Bayağıdır bekliyor. Hele Raptor bayağıdır bekliyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olmayı, kanal, e, videoyu da beğendiyseniz like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bölüm dokuzda, dokuz galiba olacak bir sonraki bölüm. Bölüm dokuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.